Evet sevgili dostlar, Edeler Diyarı takipçileri, şu anda Türkiye Emekliler Derneği Kahramanmaraş Şubesi Başkanımız Sayın Mehmet Nalbantbaşı'nın yanındayız. Öncelikle kendisine hayırlı olsun diyoruz yeni görevi. Ayrıyeten de şu anda bir kampanyaları varmış. Bu kampanyaları hakkındaki düşüncelerini kendisinden alacağız. Evet başkanım, önce hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ediyorum.
Bu kampanya hakkında da emeklilerimize bir bilgi verirseniz.
Biliyorsunuz emeklilerimiz zor geçinen bir kitledir.
Evet.
Onlara yararlı olmak için firmanın adını vermeyeyim.
Evet.
Tüpçüleri dolaştık. Bu firma 15 lira daha ucuz üyelerimize tüp ihtiyaçlarını karşılayacak.
Evet. Şu anda 73 lira olan tüp değil mi?
Az 60 liradan üyelerimize kimlik gösterme karşılığında tüpleri takılacak.
60 liradan
Firmanın bayinin zararını firma ödeyecek.
aynı zamanda firma ödeyecek.
Evet.
Çok güzel bir kampanya. Bu kampanyada biz Maraş'a duyurduğumuz için mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.